İşte Bahira çağırıyor, hani yemek ve hepinizin bildiği olaylar, detayına girmiyorum. Çağırıyor işte çocuk nerede, işte kervanı ona çağırıyor. Gelince sırtındaki işte şeyi görüyor, mührü anlatıldığına göre. Ondan sonra bazı sorular soruyor. Peygamberimiz de ona böyle putlar hakkında çok orijinal cevaplar veriyor. Yani on iki yaşında bir çocuk bütün bütün Mekkelilerin huzurunda putların aleyhinde çok yoğun böyle şeyler, cevaplar veriyor.
Demek vahiy gelmeye başlamış.
Nasıl veriyorsa artık o yaşta. Ondan sonra bunun üzerine diyor ki elini tutuyor, bu çocuk peygamber olacak. Son peygamber olacak. Sen bunu götürme. Yahudiler öldürür diyor. Bunun üzerine Ebu Talip de onu Mekke'ye gönderiyor. Kendisi Şam'a gidip alışverişini yapıyor. Tabi bu, bu olayı bizim siyerciler anlatıyorlar ama önünü sonunu düşünmeden anlatıyorlar. Nitekim bunu oryantalistler çok iyi kullanırlar bu olayı. İşte hatta Kur'an yazarı Bahira şeklinde kitaplar yazmışlar. Yani diyorlar ki işte efendim Muhammed burada öğrendi. Ondan sonra da gitti bunları pazarladı daha sonra. Yani Hamidullah Hoca'nın cevabı var. Şimdi bir çocuk on iki yaşında iki saat görüştüğü adamdan ne kadar tükenmez irfanmış ki müthiş bir şey alıyor. yirmi sekiz sene bekliyor. kırk yaşından sonra anlatmaya başlıyor ve yirmi üç yıl boyunca durmadan anlatıyor. Ve bitmeyen bir irfan almış iki saat içerisinde. Bunu kabul edecek bir şey değil ama bunu kullanıyorlar, bunu söylüyorlar. Yani Kaytani de söylüyor, diğer şeyler de söylüyor. Peygamberin bu şekilde onlardan öğrendiği, ondan bunu pazarladığını söylemeye çalışıyorlar. Burada çok şeyler var, detaylar. Mesela işte o sırada oraya Şam'dan bir grup, bir takım asker, bir manga asker gelmiş. İşte isimleri falan var. Zübeyir, Derris falan anlatılıyor. Niye geldiniz? İşte biz son peygamberi öldürmeye geldik. Bizim kitaplarımıza geçtiğine göre son peygamber bugünlerde buraya uğrayacak. Böyle adrese teslim yani eski kitaplarda yazıyormuş. Falan saatte falan yerden geçecek. Sen nasıl yazıyorsa hani der ki eski kitaplarda bir ahir zaman nebisi gelecek, onu anlarım yani. Ha, tamam bir peygamber beklentisi olabilir de falan gün falan yerden geçecek. Bunu nereden yazmış, nerede biliyor ama
Hayır, hayır saatleri de hangi saatte? <laughs> Bu kalitede mi?
işte öyle diyorlar. Bahira diyor ki ya siz onu öldüremezsiniz, engel olamazsınız, çekin gidin falan. İsimleri veriliyor. Yani biz birçok sahabenin gerçek ismini bile bilmiyoruz tabakat kitaplarında. Lakabıyla biliriz. Bunların isimleri detaylıca veriliyor. Yani bunlar efendim
Sonradan birileri tarafından yerleştirilmiş.
Aslında olayı gerçek yani biraz aklıma o geldi. Gerçek dışı bir olay yok.
dur ona daha geliyoruz. <laughs> Daha acele etme. <laughs> Daha oraya girmedik. Şimdi e, bu olay olduysa bütün Mekkeliler gözlemledi bu olayı. Yani bunun bütün Mekkeliler bilmesi lazım. Ee, başta ben bu olayın yani bu kitapta şeylere pek girmedim. Ravilerin zayıflığı, cerh, tadil, onlarla ilgili detaylara, senetlerin zayıflığı falan. Mesela uydurma olduğuyla ilgili şeyler verirler, bazı bilgiler. Onların çok detaylarına girmedim. Daha çok Olayı Kuran çerçevesinde, sünnet çerçevesinde ve sahih sünnet çerçevesinde ve de akıl mantık ölçülerinde doğru olmadığına baktım. Yani bunu, ama dipnotlarda verdim. Mesela bu olayın ne kadar zayıf olduğu şeklinde rivayetler var. Ama bu olaya en güçlü tenkitleri Zehebi yapmıştır. Tarihçimiz Zehebi, hem hadisçimiz de biliyorsunuz. Yani <laughs> diyor ki e, Ebu Talip gibi peygamberi böyle canla başla koruyan, durmadan takip eden, hiç kimseye çocuklarına yemek yedirmeyip ona yediren bir adam nasıl geri gönderiyor? Şimdi o kadar tuhaf bir, mesela Tirmizi'de şöyle bir rivayet var. Diyor ki bunun üzerine Ebu Talip peygamberi Ebu Bekir'in ve Bilal Habeşi'nin yanına katarak Mekke'ye geri gönderdi. Kendi Şam'a gitti diyor. Tirmizi'de geçer bu rivayet. Şimdi o günlerde Ebu Bekir peygamberimize iki yaş küçük. on yaşında. Peygamber on iki yaşında. Bilal Habeşi daha doğmamış. Yani doğmayan birisinin yanına ve on yaşında birisinin yanına hadi bu abinizi Mekke'ye götürün diye verip gönderiyor. Bunu uyduranlar ne Ebu Bekir'in yaşını biliyorlar, ne peygamberin yaşını, ne Bilal Habeşi'nin yaşını biliyorlar. Ama oturmuş uydurmuşlar.
Hocam yalan söyleyen adam o anı kurtarmaya çalışır. Biraz sonra zaten tutmaz yalan, yalan tutarsın.
Nasıl? Tirmizi'de, Tirmizi'de. Yani bu kaynağı burada var, verebilirim. Şimdi arkadaşlar bu olay olduysa, yani Rahip Bahira olay bu şekilde olduysa e, o zaman şu ayetlere nasıl cevap vereceğiz? وَمَا كُنْتَ تَرْجُوا اَنْ يُلْقَى اِلَيْكَ الْكِتَابِ. Ey peygamber, sen sana kitap indirileceğini ummazdın.
Evet. Böyle bir beklentin yok.
وَمَا كُنْتَ تَدْرِي yoktu.
Beklentin yoktu.
وَمَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Sen iman nedir, kitap nedir bilmezdin. Şimdi burada Allah diyor ki sen peygamberliğinden önce peygamber olacağını bilmiyordun. Bu rivayetler diyor ki sen peygamberlikten önce peygamber olacağını biliyordun.
Bir de orada ne yine kelime.
Ne yapacağız?
Tam yetişmiş mi?
Ben öğrencilere sordum. Kur'an'a mı inanacaksınız, bu rivayetlere mi inanacaksınız? Kur'an böyle diyor. Peygamber, peygamber olmadan önce peygamber olacağını bilmiyordu diyor Kur'an bize. Bu anlamda bu ayet dayanarak bununla ilgili bütün rivayetleri reddetmemiz gerekir. Yani peygamberliğinden önce peygamber olduğunu veren, bu çocuk peygamber olacak, bunu yakalayın öldürün, bu çocuk şey olacak diyen bütün rivayetler İşte ayete aykırıdır.